Sayın Bakanım, şimdi sırada hizmet ödüllerimiz var. Normal doğumu kolaylaştıran buluşuyla patent almaya hak kazanan, aynı zamanda Ar G E projesi ödülü alan Ebe Elif Yılmaz gelecek. Hizmet ödülüyle devam ediyoruz. Mikrofon alabilir miyiz sevgili arkadaşlar?
Arkadaşlar e, tebrik ediyorum. Ama biliyorsunuz üreten sağlık modelimiz de TÜSEB Başkanımız da burada. Hastanelerimizde artık teknoloji transfer ofisleri kuruyoruz. Yani biliyorum birçok meşakkatten geçtim bu işi yapmak için ama artık daha kolaylaştırıyoruz. Fikri olan hekim, hemşire, sağlık çalışanı kim olursa olsun o hastanelerdeki teknoloji transfer ofislerinde fikrini söyleyecek. Çünkü siz uyguluyorsunuz bunları. Binlerce sağlıkla ilgili işlem yapıyorsunuz. Hangisinin daha iyi olduğunu sizler biliyorsunuz. Ve siz bu fikirlerinizi o teknoloji transfer ofislerinize ben şöyle bir şey geldi aklıma diyebildiğiniz zaman biz onları sizlere vereceğiz. Fikri mülkiyetleriniz size ait olacak fikri. Ve onu esasında işe yarar hale getirmek için de bilimsel çalışma sanayicileri buluşturacağız. O nedenle sağlıkçılara şunu şuradan söylemek istiyorum. Burada bir örneği var. Arkadaşımıza ödül veriyoruz. Fikriniz varsa lütfen TÜSEB üzerinden bizim teknoloji transfer ofislerimize başvurun ve o fikriniz gerçekten uluslararası anlamda bir anlam ifade edip de ticari bir ürüne gelişecekse hem katkı vereceğiz hem de Türkiye'yi üretim konusunda da aynı sağlık hizmeti gibi üst haline getireceğiz. Bunu özellikle söylemek istedim. Tebrik ediyorum sizleri.
Ürünüm iki bin yirmi bir yılında bu fikrim ortaya çıkmıştı. Ebelikle hocam destek sunmuştu. Böyle bir projem var. Hocam da hani beğendi. Dedi ki Elif Umi Teknopark'a bir git orada. Biz de görüştük. Tam o sırada da üçüncü Uluslararası Üniversite Arası Patent Yarışması vardı. Ona başvurduk aynı zamanda. Hem de patentimizin
Olabildiğince sabit tutar mısınız?
Ben öğrencilik zamanımda on dokuz Mayıs Üniversitesi e, Ebelik Bölümü üçüncü sınıftayken Ebelik'te yenilik dersi kapsamında e, öğretim görevlisi Doktor Neşe Karay hocamın sayesinde e, demiştik işte bir proje üretin. E, bu fikri de e, gelin e, derste sunun, e, onun üzerinden puan alacaksınız. E, o şekilde başlamıştı. E, ben de düşündüm, araştırdım neler yapabilirim, işte hani mesleğimizdeki sorunları, açıkları e, araştırdım. E, neler sıkıntı, işte anneler hangi durumdan, gebeler hangi durumdan muzdarip, nelerden korkuyorlar, neyi istemiyorlar. E, bunları göz önüne alaraktan e, bir proje geliştirdim. Normal doğum sırasında e, bebeğin doğumu sırasında bebeğin başı e, çıkarken e, kontrolsüz perine yırtıkları oluşabiliyor. E, o basınca bağlı. Bunu önlemek amacıyla da ebelerimiz şu anki e, mevcut durumda epizyotomi yapıyorlar, kontrolsüz yırtıkları önlemek amacıyla. E, ben de bunu e, bir sorun olarak gördüğüm için dedim bunu nasıl önleyebilirim? E, o yüzden ben de perine ve vajeni genişleten e, silindir bir şekilde e, bir aparat ürettim. E, diş hekimlerinin kullandığı böyle ağzı açan e, kauçuktan yapılan bir tane aparat var. Kocaman e, genişleten bir aparat. E, böyle kendi elimizde mesela genişletemiyoruz ama o aparat genişletebiliyor. O, oradan ilham almıştım. O şekilde projemi geliştirdim. Patentte de bu şekilde adını belirttik ama ürün ortaya çıkmadığı için bir ticari hani adı yok. Bu şekilde. Şimdi şöyle, hayat kalitelerini bir kere güçlendirecek. Çünkü kadınlar epizyotomi yapıldığı zaman o bölgede ağrısızı oluşuyor, estetik kaygı oluşturuyor. O açıdan anneler için de güzel olacağını düşünüyorum. Ona çok gurur vericiydi, benim için çok gurur vericiydi. E, Sağlık Bakanımız e, bunu öngörüyor olması benim için ayrı mutlu edici. Çünkü ben bu projeyi e, ebe arkadaşlarıma, işte doktorlarımıza anlattığım zaman insanlar hani bir garip bakıyordu, olur mu olmaz mı hani. Çünkü çok hani alışık değiller ebelik bölümünden hani böyle bir fikre. Yani çok onur oldum, bunu görüyor olması beni çok mutlu etti. Fizyotomi e, neredeyse çoğu kadının başına gelen bir şey. İlk doğum olsun, daha sonraki doğumları olsun. Yani bunlardan da korkuyor. Benim çevremde de, ailemde de hani tabii ki de epizyotomi olmuş birçok insan var. Onlardan da e, aynı duyumları alıyorum. Olacağını düşünüyorum çünkü onların daha teknolojik e, açıdan daha gelişmiş cihazları var. E, ekibi aynı şekilde. E, mesela siz fikri sunuyorsunuz ama e, o alanda bir yeterliliğiniz yok, ürünü ortaya çıkartamıyorsunuz. Hani ürünü işte mühendislik alanında bir ürün ortaya çıkartamıyorsunuz, o yetkinliğiniz yok. Biliyorsunuz nasıl işle, işleyişini, işte nasıl yapılması gerektiğini, yan etkilerini, etkilerini vesaire ama bu açıdan TÜSEB çok iyi olacaktır.